Biz Mars'a kaçarız önceden, kıyametten kurtuluruz lafına ve reddiye yaptım. Ben de dedim ki
Kıyamet koptuğu zaman nerede olursanız olun.
Kıyamet izeşşemsü küvvirat, güneş dürüldüğü zaman ve iden nücûmün kederat, yıldızların tümü döküldüğü zaman diyor. Şimdi Kur'an'da bu varken ben bir Müslüman olarak yıldız sistemi, gezegenler sistemi, Samanyolu sistemi, hepsi dağıldığı güneş sisteminin yani dünya bu şey değil ki bu. Burada dünya kıyamet dünya ile alakalı bir şey değil ki. Millet zannediyor kıyamet kopacak, zaten dünya kopacak. Dünya kopmuyor ki. Güneş dökülüyor. Emmete sema bil gamam. 7 kat gökler diyor. 7 kat gökler yarılıp çatlayacak diyor. Şimdi bu kadar ayeti bilen biri olarak sen bana Mars'a gidersem <laughs> Mars gök sisteminin altında.
Mars'a gitsen ne olur diyorsun. Evet.
Uzay sisteminin içinde. Dolayısıyla Allah Teala'nın 7. kat semadan patlatarak aşağı doğru indireceğim dediği bir noktada Furkan Suresinin ayetini bilen bir adam olarak bunun altındaki nasıl sağlam kalacak? Ben de diyorum ki sen kıyamet koparken Mars'a gidip kurtulurum mantığıyla masraf yapma. Bu masraf yanlış ama uzaydan bilgi alarak şey ederek dünyaya